Günler efendim, nasıl yardımcı olabilirim? Vay canına, bu nasıl bir güzellik geliyor? Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Ben çok güzel ve özgürüm. Merhaba çocuklar. O, biliyor musunuz, artık hiçbir şey ağrımıyor. Ben genç ve çok tazeyim. Özellikle böyle bir oda arkadaşım olursa. Çocuklar sakin olun. Arkadaşımın yanına geldim. Ah, yardımcı olabilir misin? Aa, birisi düştü sanki. Yardımcı olmak ister misiniz? Neyse ben gideceğim, kendim bulacağım. Den merhaba. Sana bir şey göstermemi ister misin? Buna ne dersin? Ah evet, bunlar en sevdiğim hamsterlerin ve toptalar. Umarım yakında iyileşmene yardımcı olurlar. Ne? Hadi ama en ilginç yerde beni kandırdın. Ne güzel bir gün, dur. Hayvanla nereye gidiyorsun? Burası bir hastane. Bize hayvanlara gelemezsin. Tavşanı buraya ver. İşte böyle harika, burada bekleyecek size. Sizde ne sorun var? Ne? Hayvanlarla gelemem mi? Peki ben Steve'le ne yapacağım? <laughs> Benim sadık köpeğim. Belki de kolum o kadar da acımıyor. Hayır, acıyor. Tamam, şimdi bir şeyler düşüneceğim. Aa, bir fikrim var. Kör gibi davranabilirim. O zaman sevimli köpeğim Steve'i kesinlikle bırakacaklar. Benim rehber köpeğim gibi. Aa, merhaba, ben bir şey görmüyorum. Aa, kimsiniz siz? Aa, yardım edin, beni saldırıyor musunuz? Aa, tamamdır. Siz kör müsünüz? Geçin o zaman. Ops, düştü. Hayır Steve, dur, hayır. Seni kötü çocuk Steve'i görürsün sen. Seni yakalayacağım. Hayır, tatlısız kalacaksın. Görürsün sen, nereye koşuyorsun? Alın tutun bunu. Seni şimdi tutacağım. Dur. Hadi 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 yavaşla. Oh, işe yaradı. Yani kör değil misiniz? Köpekle defolun buradan. Burayı biraz temizlemeliyim. Ah, iyi günler, bebeğiniz mi var? Ah, ne kadar tatlı. Benim de böyle çocuğunuz için bebeğim ve oyuncağım var. Bıraksanıza. Hayır, uyuyor, yapmayın. Çok geç. Evet, orada köpeğim var. Üzgünüm. Sadece testleri böyle vermeliyim ve korkuyorum yalnız gitmeye. Of, anladım, tamam. Gideceğiz. Ama oyuncak bende kalacak. Sizi nereye gönderdiler? Durun. Bu ne böyle? Bu bir kobay mı? Kıpırdamayın. Onu bana verin. Çünkü hayvanlarla geçemezsin. Özür dilerim. Ama kuralları ben koymuyorum. Doktor muayenesinden döndüğünde sizi izleyecek. Aa, nasıl yani? Hayvanla geçemem mi? Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Tatlı böcekler olmadan gidemem. Oh, ne yaptılar bu erkeğe? Ah, harika fikrim var. Böyle kafamı saracağım ve buraya koyacağım böceklerimi. O zaman beni görmeyecekler.
Aa, çok acıtıyor, kafam ağrıyor. İyi günler, ne oldu size böyle? Vay canına, nasıl da bir şey vurmuşsunuz kendinizi. Özür dilerim, geçin bakalım. Aa, başım çok ağrıyor. Merhaba büyük anne. Aa, bunun bir şey olduğunu mu düşünüyorsunuz? Hayır, bu yara falan değil. Bu benim en sevdiğim böcekleri. Baksanıza, hamam böcekleri bana yardımcı olacaklar. Aa, büyük anne, nereye koşuyorsunuz? Merhaba. Ha dostum, burada işte bandajımı geldim ve arkadaşımı getirdim. Ne, hayvanla geçemem mi? Korkunç bir şey bilseydim asla hastaneye gelmezdim. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ya balığım ne olacak? Bir şeyler bulmam gerekiyor. Tabii biliyorum. Harika, akvaryumdaki balıkları böyle bu damlalık kabına dökeceğim. O zamanları kesinlikle geçirebilirim. Görünüşe göre böyle asacağım ve geçebileceğim. Hadi hızlıca gitmeliyiz. Merhaba, kendimi çok kötü hissediyorum. Olamaz, korkunç. Hemen koğuşta yatmanız gerekiyor. İyi günler büyük baba. Ben de sizin yeni oda arkadaşınızım. Ve balıklarımı geçirebildim. Şimdi daha böyle rahat yere sizi göndereceğim. Aa, biraz susadım, su içelim. Aa, su çok garip biraz. Aman tanrım. Ne, balık mı içti ben? Aa, berbat, bu sizin mi? Hayır, buraya getiremezsiniz. Aman tanrım, bu da ne böyle? Kimi hastaneye getirdiniz? Veteriner kliniğiyle kesinlikle bir şeyler karıştırdınız. O diğer sokakta, burada çocuklar ve insanlar için bir hastane. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Faremi götürmeliyim. Bir fikrim var. Sen çok zekisin değil mi? O zaman havalandırmadan geçeceksin, tamam mı? Merhaba, hayvan falan yok işte bende. Gerçekten. Hayır, kontrol etmeliyim. Ya ne yapıyorsunuz? Çantanızda ne var? Tamam bakalım, peynir mi? Neden ona ihtiyacınız var? Ya delik delik, çok garip. Onu yiyor musunuz?
Okay.
Tamam, öyle olsun. Havan yok, geçebilirsiniz. Merhaba, ben senin yeni arkadaşınım. Tamam, sakin ol.
Okay.
Arkadaşımı böyle karşılamalıyım. Mia, gel buraya. Peynir seni bekliyor. Aferin kızım. Buldun geçitin. Ah, mükemmel. Oh, yakında vardiya sona erecek. Hey, ne yapıyorsun? Hayvanlarla geçemezsin ve hamsterler evcil hayvanlara benziyor. Tamamdır, gidebilirsiniz.
Ne? Salyangozlarla geçemem mi? Korkunç bir şeyler bulmam gerekiyor. Liz'im benimle gelmeli. Vay canına, sanırım yerel şef yardım edebilir bana. Daha doğrusu onun arabası. Tamamdır. Böyle şapkasını ve kıyafetlerini alacağım. Mükemmel salyangozu buraya koyacağım. Ve her şeyi kapattım ve gidebilirim. Oh, yine sen mi? Bugün ne getirdin? Ne? Bu ne böyle? Aa, yulaf lapası mı? İğrenç. Ben bir şey yemeyeceğim. Geçin. İşte bu, başardı. Neden yulaf yemiyorsunuz? Tamam, şimdi size lezzetli yemek vereceğim. En güzel ilaç yemektir. Ay işte benim tatlı salyangozum. Seni çok özlemiştim. Oy, burası çok iğrenç. Ne? Geçemezsin. Bu ne böyle? Kaplumbağa mı? Ah, yeni bir şey. Böyle bir şey görmemiştim. Verin şuraya kaplumbağayı, sizi burada bekleyecek. Hadi gidin. Ne? Hayvanlarla geçemem mi? Ama Pascal'ın bensiz bir dakika bile kalamaz. Ah, tamamdır, bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ki onu böyle burada saklayabilirim. Ha, şapkanın altına koyacağım Pascal. Böyle otur. Tamamdır, seni şapkayla kapattım ve atkıyla bağlayacağım. Harika, şimdi geçebilirim. Ah, tamamdır, grip olmuş gibi davranacağım. Ah, çok soğuk. Ateşim 40 neredeyse. Merhaba bay. Yardım edin bana. Acilen doktora ihtiyacım var. Çok soğuk oldu. Tamamdır, gerçekten kimse yok. Oh, bir sürü insan beni kandırmaya çalışıyordu. Hey durun, bu ne böyle? Kafanızda birisi var. Kıpırdamayın ve defolun buradan. Bu limon geçiriyordu. Ah, daha ne? Bir fil de getir. İyi günler. İşte siparişleriniz.
Ah, teşekkürler Bay Yükleyici. Şimdi bakalım benim kutumda ne varmış. Ah, pembe paspas. Mükemmel canım, evime ağları göz kamaştırıcı bir şekilde temizlemek için kesinlikle bana uygun. Ah, ne büyük bir örümcek. Umarım bu kadar korkudan saçlarım beyaz olmamış.
Oh hayır, bu büyük bir örümcek. Of, of, şimdi burada otur canavar. Şimdi tüm örümcekleri elektrikli süpürge hapishanesine götüreceğim.
Peki bana ne koydular? Ah, lastik eldivenler. Pekala, şimdi gelecekteki hayalimdeki evdeki çöpleri temizleyeceğim. Ağlar gitsin. Harika. Vay canına kim? Ne? Evet, ben vay canına ne olduğunu biliyorum. Bu pembe halı bana çok yakışıyor. Ama ona evin etrafını sarmak için ihtiyacım var. Bu yüzden bir zımbalayıcıyı alıp evi inanılmaz yumuşak pembe halıya kaplamaya başlıyorum. Bu rengi çok beğendim. Yeni pembe tarzım mükemmel bir şekilde vurguluyor.
Aa, biliyorum. Çok iyi. Şimdi ise saçınızı biraz düzeltmemiz gerekiyor. Ama benimkine değil, evinkine. Her zaman güzel olabilmek için kendime yaptığım bakımı aynısını yapacağım ona.
O peki kim orada ne yaptı? Oo, pembe bir yün parçası. Ama baksanıza benim Pringles yemeklerimin tenekelerine. Onları boşuna toplamadım bu kadar zamandır. Onlara tam bu için ihtiyacım var. Ve bu arada en sevdiğim mavi jelibon harika olacak. Ama hepsi bu kadar değil. Oreo'yu kutuya koyacağım. Mükemmel. Baksanıza bu bayrağa. Ay Mia ne yapıyorsun?
Aa, ben mi? Balonları şişiriyorum. Bu sarı balonlar evimin tasarımı için harika olacak. Her şeyi şişirmeniz gerekiyor. Tüm balonları havaya uçurmanız gerekiyor. Böylece burada bir ev yeterli olacak. Ah, çok yoruldum.
Oo, iyi misin?
İyiyim.
Anneciğim.
Evi dekore etmeyi çok istedim. Tamam, aşağıdan başlayacağım ve en tepeye gideceğim. Bu sarı balonlar bana uzun sosisleri hatırlatıyor. Çok komik görünüyorlar. Evet, her şey hazır. Muzlar çok lezzetli ama daha fazlasına ihtiyacım var. Bir delik açıyoruz. Ve içine bir muz koyuyoruz. Harika. Şimdi her şeyi sulayıp bekliyoruz. Vay canına, ne kadar havalı bir ağacım büyüdü. İşte benim en sevdiğim muzlar geliyor. Tamam, burada kesinlikle dinlenebileceğim bir sandalyeye ihtiyacım var. Mükemmel. Şimdi ise dinlenelim.
Vay be, muzlar. Sanırım birkaç tane yersem komşum için bir sakıncası olmaz.
Ne yapıyorsun burada? Hayır, yiyemezsin.
Oh, tamamdır. Yakaladı beni. Pekala, acilen bahçeme bir şeyler düşünmem gerekiyor. Tabii ya, benim arabam var ama nerede kullanacağım? Şimdi büyük bir yarış pisti toplayacağım. Evet, burada ve burada. Hazır. Ne kadar havalı. Mükemmel.
Ah, tamam erkekler, hep aynısınız. Aa, bu çocuk oyuncakları mı? Ama burada daha ilginç bir şey var. Küçük bir alet seti ve salıncaklarımın parçaları var. Tek yapmam gereken toplamak. Şimdi 2 saniyede hallettim. Hazır pembe salıncaklarım burada tek boynuzlu bebeğim oynayabilir. Şimdi ise posta kutusunun kesinlikle eksik olduğunu biliyorum. Vay be! Benim de posta kutusuna ihtiyacım var.
Farklı ülkelerden arkadaşlarım bana sık sık yazıyorlar. Onu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Çiçeği boyaya batırıyoruz ve yapıştırıyoruz.
Oo, biliyorum ne yapacağımı. Tanışın, su aygırı Bob. Pastalarımı o koruyacak. Herkese merhaba, ben postacı Sam ve size posta getirdim. Ne kadar güneşli bir posta kutunuz var hanımefendi. İşte mektubunuz. İyi günler Biden. Size de bir mektup getirdim. Aa, bu ne böyle? Aa, beni ısırdı. Sana mektup getirmeyeceğim asla. Aman tanrım anneciğim, burası çok güzel. Merhaba güzellik. Aa. Üzgünüm, bilerek yapmadım. Bu biraz iyi olmadı. İşte mektubunuz evrenimin hanımefendisi.
Aa, teşekkürler.
Gitmem gerekiyor. Arabalarım beni memnun etmiyorlar. Of ya. Tabii ya. Ben daha evde hiçbir şey yapmadım ki. Hayalimdeki odayı hemen yapmalıyız. Aa, burası ne kadar boş. Kesinlikle burada havalı bir şeye ihtiyacım var. Ve duvarlardan başlayacağım. Mavi boya duvarlarda mükemmel görünecek. Şimdi her şeyi boyayacağız. Vay be, aslında boyama işini bayağı sevdim. Ondan sonra aynen halı. Yumuşak bulmacalar gerçek bir erkeğin odasında kesinlikle etkileyici görünecek. Çok havalı. Ve eksik olan tabii ki oyuncaklarım. İşte buradalar. Pekala. Her şeyi asalım. Oh. Evet, harika oyuncağım da Huggy Wuggy'yi unutuyordum neredeyse. Hazır. Baksanıza bu Minecraft oyuncaklarına. Ve şimdi bu domuzcuk. Oh, işte bu da masa yerinde mükemmel olacak. Oo, onun üzerine zaten koyacağım bir şey var. Hamsterim için bir ev. Benim küçük hamsterim Pete. Aa, tanışın onunla, benimle birlikte yaşayacak. Sandalye benim için ve görünüşe göre her şey hazır. Süper. Ama şimdi dinlenip küçük arkadaşımla biraz eğlenebiliriz. Bana oyunlarda şans getiriyor. Hayalimdeki odam oldu. Çok mutluyum. Bu inanılmaz derecede havalı.
Ah, ben de odamı denge donatmak istiyorum. Ama önce tırnaklarımla ilgileneceğim. Ah, bu pembe tırnaklar herkesi delirtecek. Hey, duvarlar neden bu kadar korkunç beyaz? Böyle olmaz. Acilen, acilen pembeye boyuyoruz. Aa, ne kadar tatlı. Şimdi tüm odaya kalpler çizdik. Sana da al.
Aa, boyadık. Mükemmel odam. Ah, bu boş bir zemin mi? Vay be, berbat. Şimdi pembe halı çok moda. Birkaç kalp ve güzel bir led ışık gereksiz olmayacak. Harika. Herkese tatlı öpücükler gönderiyorum. Ha, bu da ne böyle? Bu süper uzun kolları olan pembe bir zürafa. Aşağı eserim.
Yes!
Mükemmel. Bu masa burada harika olacak. Tam da eşyalarımı koyacak yerim yoktu. Ama burada aynalı güzel bir masa olacak. Böylece her gün güzel olabileceğim. O makyajımı yenilemeliyim. Muhteşem. Saçlarım yumuşacık ve iyi bir parfüm başarının anahtarıdır. Bu yüzden bol bol püskürtelim. Harika odam var ve işte kediciğim. Dünyadaki en tatlı kedicik.
Bu beyaz duvarlar beni üzüyor aslında. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor ve benim harika bir fikrim var. Öncelikle duvarları sarıya boyayalım. Böylece daha parlak ve pozitif hale gelelim. Boyayı döküyoruz ve bir ruloyu daldırıyoruz. Duvarları boyamayı severim. Şimdi güneş çizeceğim. Size iyilik ışınları ve gülümsemeler gönderiyor. Biraz daha. Güzellik. Harika. Mükemmel sarı. Sizi de boyayacağım. Harika. Duvar hazır. Her şey sarı. Aa, bir dakika. Baksanıza zemine. Aa, o biraz daha kum istiyor. Plaj kumuna bayılıyorum. Çok yumuşak ve sıcacık. Hadi biraz daha ekleyelim. Mükemmel oldu. Şimdi ise duvarlara posterler de yapıştırıyorum. Ya işte burada ve burada. Bunların çiçeğim de havalı ve ördeklerim. Baksanıza, bak bak. Aa, çok tatlı ve yumuşacık. Tamamdır. Burada bir masa olacak.
Okay.
Ve o harika görünüyor. Ayrıca küçük bir sandalyeye de ihtiyacım var. Bu sarı şişme simit mükemmel uyum sağlayacak. Harika. Burası o kadar havalı ki ukulele oynamak bile istedim. Nasıl oldu? Aa, biraz daha. Mükemmel. Ve sevgili evcil hayvanımın fotoğrafı. Çok tatlı, ona bayılıyorum.
Hey.
Bu arada Richie'nin kendisi nerede? Gel buraya tatlım. Merhaba. Hadi oynayalım. Birlikte söyleyelim.
Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın. Papatya ve gizli malzemelerden birkaç damla. İksir neredeyse hazır.
Aa, daha net hale getirmek için
Tahtaya çizeceğim.
Kimse görmeden önce bir şeyler atıştırmak zamanı geldi. Bu jelibonlara bayılırım.
Teşekkürler şey. Aa, bu gürültü de ne böyle? Aa, bu arada Snickers. Evet, sorun ne?
Aa, yandık.
Sınıfta yemek yemenize kim izin verdi? Hadi tüm atıştırmalıklarınızı hemen buraya getirin. Onlara el koyuyorum. Acele edin kızlar.
Tamam, nasıl isterseniz.
Çizim dersine hoş geldiniz. Göreviniz kafatası.
Tamamdır. Hey Wednesday, bak elinde ne var?
Boya, peki ne olmuş? İşte öyle, hiç de değil. Aha, korkma. Şimdi sana her şeyi anlatacağım. Bir keresinde jöle yiyordum ve ödevimi yapıyordum. Yanlışlıkla tüpleri karıştırıyordum neredeyse. Ve jöle yerine boyayı aldım ve doğrudan ağzıma sıktım. Bu korkunçtu. Ama bana jöleyi sınıfa nasıl geçireceğime dair harika bir fikir geldi. O zaman ben de aynı renkte boyayı ve jöleyi aldım ve tüpe döktüm. Şimdi kimse yanında lezzetli bir yemek olduğunu anlamayacak. Harika bir planım var. Süper Enid, benim de bir şeyim var. Ne yapıyorsun sen? Bildiğin gibi paletim sadece siyah boyadan oluşuyor. Ve bir keresinde Oreo kurabiyelerini yiyordum. Ve sakarlıkla düşürdüm boyaları. Ama onların yerine kurabiye koydum ve bu mükemmel bir plan olduğunu anladım hemencik.
Aa, her şey çok kolay, bu zekice.
Pekala. Bir şey duydum. Yine mi bir şeyler yiyorsunuz? Bakalım. Şüpheli bir şey görmüyorum. Garip. Bu sadece bir boya, resim yapıyoruz. Oh, keşke bir şey fark etmese. Tamamdır, devam edin.
Vay canına, başardık. Geçti.
Peki burada cevap nedir?
Hey Wednesday, baksana hesap makineme nasıl?
Görünüşe göre özel bir şey yok.
Ha, aynen öyle. Daha yakından bak. Burada düğmeler yerine jelibon var. Harika bir şey. Dün en sevdiğim marshmallowları yiyordum ve matematik ödevimi yapıyordum. Ama sonra yanlışlıkla hesap makinesini düşürdüm. Ah işte böyle. Ve tüm düğmeler çıktı uçtu oradan. Çok üzüldüm. Ama onları nasıl değiştireceğimi hemen anladım. Marshmallow yapıştırdım ve değişiklik için Skittles ve jelibon ekledim. Derse girebileceğiniz şık bir hesap makinesi var şimdi.
Böyle acıktım. Ben aslında silgim nerede?
Anneciğim! <laughs> Yuttun mu? Benim de senin için harika bir hikayem var. Daha fazla marshmallow yemeyi severim. Özellikle de böyle günlüğümü okurken. Ama dün birileri onu aptal şeylerle mahvetmiş. Öfkeliydim ve bunu aldım, silgiyi çıkardım ve içine jelibon ve marshmallow ekledim. Baksana şimdi yiyebilirim. Afiyet olsun. Ah ne? Yemek mi duydum? Masada yiyecek mi var? Garip. Hiçbir şey yok. Tamam. Yarasalara dikkat edin. Tüm detayları bilmelisiniz. Ah, bu zaten çok sıkıcı. Hey Enid, yeni sakızımı nasıl buldun? Bence çok lezzetli. Ne dersin? <laughs> Çok komik. Ben de dün sadece mısır şurubu ile yarasa şeklinde jelibon yapıştırdım. Bu çok önemli.
Ben de dersimi yanımda bir şey getirdim. Sence bunlar ne? Parıldıyorlar baksana.
Aferin Enid.
Biyoloji dersinde tatları taşımak çok zordur. Bu yüzden kalemi aldım ve içine böyle bir şeyden şeker döktüm. Şimdi öğretmenim görene kadar onları rahat rahat yiyebilirim.
Tamamdır. Bu yüzden onlara yarasalar denir. Her şeyi hatırladınız mı? Ne? Yemin edebilirim ki yine arkamda yemek sesleri duydum. Tamamdır. Bakalım onlar ne yapıyor? Masa, defter, hiçbir şey yok. Sanırım yanılmışım. Bu notları önce böyle bilmeniz gerekiyor.
Enid uyuma, kalk, uyan.
Onu uyandır. Uyumayı bırak. Ne oluyor be? Burnunu sıkıştırmaya çalış.
Ah, ne oluyor ya? Oh neyse biraz kahve içeyim. Yanında olması iyi bir şey. Şimdi pipeti takacağım ve çabucak neşeleneceğim. Bu arada dün böyle oturuyordum ve kahveyi koydum oraya. Sonra birleştirdim ve geriye kalan tek şey kalemlerin içinde pipeti saklamak.
Bravo. Ama benim de küçük bir sırrım var. Doğrudan kola şişesinden telefona ulaştım.
Vay canına, süper, harika bir fikir.
Tamamdır. Her şey yolunda mı? Sanırım öyle. La.
En sevdiğim coğrafyaya girdim. Bakalım haritamda ne var? Birkaç ölçüm yapmamız gerekiyor. Çalışmak için daha eğlenceli olabilmek için birkaç cips yiyeceğim. <laughs> Durun, bu sadece harika bir fikir. Dahice resmen. Cipsleri buraya koyuyoruz ve sınıfa taşıyabiliriz. Vay canına Wednesday, bak ne buldum.
O ne? Çıtır mı duydum ben? Hayır, bana öyle gelmiş.
Sende ne var?
Şimdi göstereceğim.
Jelibon gözler mi? Süper. Hadi cipslerden ye.
Pekala, bu sesler de ne? La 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 la. Bu geometride ana kuraldır. Onu hatırlayın, aklınızda tutun. Evet, şaka yapmak ister misin? Vay canına. Bu jelibon mu? Evet, dün yeni kılıfımı süslüyordum. Ve jelibonları yapıştırmaya karar verdim. Harika bir fikir. Ah, bu arada ayakkabıma baksana. Yeni tasarım bu arada kendim yaptım. Ah, fena değil. Teşekkürler Wednesday. Bildiğin gibi gökkuşağının her şeyine bayılacağım. Bu yüzden çabucak fark ettiğimde bu şekerleri aldım. Ve yeni ayakkabılarımı yapıştırdım. Şimdi ise rahat rahat bonibonları alıp yiyebilirim. Çok komik ya.
Şüpheli. Ah, bu ne böyle?
Aman tanrım.
Ah, bu ne? Yandınız. Hepiniz buraya koyun tatlarınızı.
Of kahretsin, berbat.
Sınıfta şeker olamaz.